Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla hayata geçen, yapımcılığını gazeteci yazar Özlem Özdemir, yönetmenliğini ise Gülay Ayyıldız Yiğitcan'ın üstlendiği Vali Hanım belgeseli 30 Ekim Perşembe günü Gazi Mustafa Kemal Atatürk Kültür Merkezi'nde ilk kez izleyiciyle buluşacak. Türkiye'nin ilk kadın valisi Lale Aytaman'ın hayatını konu alan belgeselin galası, Cumhuriyet Bayramı'na özel bir armağan olarak Muğla'da gerçekleştirilecek. Belgesel yalnızca Aytaman'ın 1991-1996 yılları arasında Muğla'da görev yaptığı dönemi değil, aynı zamanda cesareti, azmi ve kadın mücadelesiyle örnek olan yaşam öyküsünü de ele alıyor. İzleyiciler Lale Aytaman'ın karşılaştığı zorlukları nasıl aştığını, toplumdaki cinsiyet eşitsizliğine karşı verdiği mücadeleyi ve valilik döneminde hayata geçirdiği projeleri kendi anlatımıyla dinleme imkanı bulacak.
1991'de bir kadının da bu işi yapabileceği iktidardaki birilerinin aklına geldi. Çok geçti ama olmamasından iyiydi. İlk günler nasıl seslenseler bilemedi erkekler. Vali hanım mı deseler, valiçe hanım mı? Sordular kadına. Kadın gülümsemekle yetindi. Hatta Vali Bey diyenlere de gülümseyip geçti. Sadece işine baktı. Çok çalıştı. Erkeklerden de fazla. Çünkü kadından olmaz bu iş dedirtemezdi. Bal gibi olurdu ve oldu nitekim. Omzuna yüklenen ağır sorumluluğun farkında. İnsanlar bundan habersiz. O sadece çalıştı. Çünkü o bu ülkenin ilk kadın valisiydi. Başarmak mecburiyetindeydi. Çünkü bu görevi bu ülkenin kendinden sonraki vali hanımları yetişsin diye kabul etmişti. Çünkü o beyefendiye borcu vardı. Çünkü Cumhuriyet sayesinde artık bu ülkenin vali hanımı da vardı ve vali hanımlar hep olacaktı. O kadın Lale Aytaman'dı.